Spor Toto üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden ve son haftalarda mükemmel bir çıkış yakalayan Çanakkale Dardanelspor, kendi evinde üçüncü Lig ikinci grupta Dardanelspor'un bir puanın altında üçüncü sırada bulunan Sivas dört Eylül Belediyespor'u konuk etti. Maç öncesinde Çanakkale Dardanelspor taraftarları takımlarına destek vermek için on sekiz Mart stadına akın etti. Dardanelsporlu taraftarlar stat'taki yerlerini alır almaz tezahüratlara başlayarak takımlarına destek olmaya başladılar. Statta Dardanelsporlu bayan taraftarların çok olması da dikkatlerden kaçmadı. Maçın başlama vuruşu ile birlikte Dardanelspor Sivas dört Eylül Belediyespor kalesinde gol aramaya, tehlikeler yaratmaya başladı. Maçın hemen başında dokuzuncu dakikada Çanakkale Dardanelspor ceza alanı içerisinde yaşanan karambolde Onur Koçak ters bir vuruş yaparak topu kendi alanına gönderdi ve bu golle Sivas dört Eylül Belediyespor öne geçti. Bu şok golün etkisini üzerinden çabuk atan Çanakkale Dardanelspor beraberlik golünü bulmak için Sivas dört Eylül Belediyespor ceza sahası önündeki baskısını arttırdı. Maçta dakikalar otuz üçü gösterdiğinde İlhan Faruk Günal Dardanelspor'u beraberlik golünü kaydetti.
Bu golün ardından Sivas dört Eylül Belediyespor önünde baskıyı daha da arttıran Çanakkale Dardanelspor öne geçmek için yoğun çaba sarf etti. Maçın kırkıncı dakikasında Sivas dört Eylül Belediyespor'un geliştirdiği bir atakta ceza sahasında Gökhan Çetinus tartışmalı bir gol ile Sivas dört Eylül Belediyespor'u tekrar öne geçirdi. Maçın ilk yarısı Sivas dört Eylül Belediyespor'un iki bir üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısına iyi başlayan takım Sivas dört Eylül Belediyespor oldu. Çanakkale Dardanelspor ceza sahasında önemli gol fırsatları yakaladı. Dardanelspor'da beraberlik golünü aramak için Sivas dört Eylül Belediyespor ceza sahasına yüklendi. Ancak maçın yetmiş üçüncü dakikasında Sivas dört Eylül Belediyespor'da oyuna sonradan giren Doğan Çift üçüncü golü bularak takımını iki farklı üstünlüğe taşıdı. Çanakkale Dardanelspor maçın geri kalan bölümünde tehlikeli ataklar geliştirse de gol bulamadı ve maç üç bir Sivas dört Eylül Belediyespor'un üstünlüğüyle tamamlandı. Maçın ardından doksan dakika boyunca takımlarına müthiş bir destek veren Çanakkale Dardanelspor taraftarları, Dardanelsporlu futbolcuları tribün önüne çağırarak desteklerini sürdürdüğünü belirttiler.